Merhabalar sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konuşmayı çok sevdiğimiz konulardan bir tanesi astrolojiyi konuşacağız. Çünkü gökyüzü çok hareketli. Özellikle iki bin yirmi bir Eylül ayından sonra bazı hareketler var, kritik yerler. Oraları konuşacağız. Hem de astrolojiyi biraz konuşacağız. Güzin Alahan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Güzin Hanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi astrolojiyi konuşacağız. Gökyüzü çok hareketli, onları konuşacağız.
Evet.
Birkaç tane böyle magazin konusu var. Onları konuşacağız.
<laughs> Evet, onlara da değineceğim.
Ama ondan önce siz nasıl astrolojiye başladınız onu konuşalım.
Ee, Ben normalde sınıf öğretmenliği mezunuyum. Hadi insanların ilgisini çekebilir. Sınıf öğretmenliği bayan için rahat bir meslek. Hani neden e, astrolojiyle ilgilendiniz diye. E, ben küçüklükten beri burçlara zaten ilgi duyardım. E, hatta ortaokulda böyle bir kitap almıştım kendime. Burçlar kitabı, büyük bir kitap. E, hala duruyor. E, sonrasında hayatta yaşadığım zorluklardan etkilenip hani neden ben bu zorlukları yaşıyorum? İşte bazı olaylar, dönüm noktaları yaşadığım zamanlar oldu. Hani neden ben bunları yaşıyorum diye araştırmaya, hani çözüm aramaya başladığım zaman e, astroloji doğum haritasını keşfettim. E, kendi doğum haritamdan başladım. E, önce araştırmaya, okumaya. Bu konuda çok kitap okudum, çok araştırdım. Kendi doğum haritamda gördüklerim beni şok etti açıkçası. Yani hani nasıl oluyor benim hayatım, e, bu haritada nasıl e, olabilir gibisinden. Önce bir şaşırdım. Sonra işte eşimin haritasına baktım. İşte atıyorum e, kardeşimin, annemin, işte e, tanıdıklarımın haritalarını inceledim. Her incelediğimde de şoka girdim. Önce kendim bir şaşırdım. E, sonrasında da hani bunu ben öğrenmeliyim. Bu bize çok büyük bilgiler veren bir sır. E, çok ilgimi çekti. O yüzden de e,
Başladınız.
eğitime başladım, evet.
Haritanızda gördünüz mü astrolog olacağınızı?
Evet, e, hatta haritamda e, sekizinci evimde, sekizinci ev astrolojiyle ilgilidir. Güneşle kavuşumda e, bir asteroid var. E, Uranya, Uranya asteroidi. E, onun olması e, ve işte orada m, başka bilgiler veren şeyler var. Vulkanus var, işte e, orada Merkür'üm var, Jüpiter'im var. Hani böyle hepsi bir kavuşumda. Uranüs'üm var ikinci evimde. Astrolojiden para kazanmayı, hani bunu meslek haline dönüştürebileceğimi gösteren, e, şifa vereceğimi gösteren Şiron'um aynı yerleşimde yine e, güneşimin yanında. Hani bütün bunlar bana zaten sen astrolog olmalısın Güzin. Hani sen e, bu konuda e, kendini ifade edeceksin. Senin, eee, bu konuda şansın var dedi hayat. <chuckles> Öyle söyleyeyim.
Evet. Peki şimdi e, astroloji kaderimizi mi görürüz demek? Ne demek astroloji?
Eee, gökyüzünde meydana gelen gezegen hareketleri, asteroidler, sabit yıldızlar, bizim doğduğumuz an, andaki konumları, eee, yeryüzündeki olayları inceli-, e, etkiliyor.
Hı hı.
Yeryüzündeki olaylarla birlikte insan kaderini etkiliyor. Ülkelerin de mesela bir haritası var. Ülkeleri etkiliyor. İşte selleri, depremleri biz o yüzden tahmin edebiliyoruz. Hani gö-, gezegen konumları, e, bunları etkilediği için astroloji de, e, bunun arasındaki ilişkiyi inceleyen bir çalışma alanı, bir olasılık çalışması, bir veri bilimi aslında.
Yani gökyüzün gökyüzünde işte bu gezegenin yeri buradayken işte bir yangın olayı olabilir.
Verilere dayalı olasılık çalışması. Evet, sadece gezegen konumu değil, açıları, işte kavuşumları, bütün bunlar, e, yeryüzündeki olayları etkiliyor ve aynı zamanda bizim kişisel hayatımızı, kişisel kaderimizi de etkiliyor.
Bizim de doğum saatimizden alınıyor değil mi?
Evet.
Sanırım o da doğum haritası, doğru mudur?
Evet. Aynen, doğum saatimizde bulunan gezegen konumları, e, bizim doğum haritamızı oluşturuyor. Asteroidler, sabit yıldızlar işte.
Hı hı.
Biz onların matematiksel, e, haritasını çıkarabiliyoruz ve yorumlayabiliyoruz.
Evet. Yani onu e, aslında herkesin harita bilgisinin olması gerekir, değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Yani hani bu hayata neden geldik? E, bu hayatta neden varız? Bunun cevabı. İşte sağlığımız, e, yaşayabileceğimiz işte hastalıklar. Yani hani bir şeyleri öngöre, öngörebilirsek önlemini alabiliriz. Aslında bu bir fal değil ama şöyle, nasıl ki biz yarın hava yağmurlu olabilir diyorsak, hani bizim de kadersel olarak şunları şunları yaşama ihtimalimiz var deyip hani kendi hayatımız hakkında önlem alabilme şansımız var bu sayede.
Hı hı. Yani e, evlilik yapacağımız zaman işte çiftlerin haritasına bakmak gerekir, değil mi?
Evet, çiftlerin, e, iki insanın birbirine uyum haritası var, sinastri mesela. Sadece o değil, yani böyle her şey, insanın sağlığı, evliliği, işte boşanma var mı kaderinde, tabii tahmini yüzde seksen olasılık veriyoruz biz. İşte, e, nafaka durumu, e, vergiler, borçlar, tazminat, mahkemeler, e, nasıl anlatayım, çocuk sahibi olmada zorluk yaşayacak mı? İşte çocuklarından, e, nasıl, e, bir verim alacak, nasıl bir fayda sağlayacak, çocukları hayırlı evlat mı, değil mi? Yani hani, e, maddi durumu, e, ondan sonra başka, e, mesela tüp bebek tedavilerinde de çok kullanıyoruz bunu.
Taşınacağı zaman.
E, tabii yani mesela işte hangi dönemler uygun transfer için diye, e, çok soran danışanlarım oluyor bana.
Öyle mi?
E, evet, e, bu konuda ben de biraz, e, <chuckles> deneyimli olduğum için, e, bu konuyu ayrıca hani i-, iyi analiz ediyorum.
Orada gene kişilere göre ama değil mi? Ee, yani Örnek veriyorum, dediniz ya tüp bebekte transferi ne zaman yapmak gerekir?
Tabii kişisel haritasına göre doğum saati bilmeden biz hiçbir şey öngöremeyiz. Doğum saati olacak kişinin biz ondan sonra öngörebiliyoruz. İşte hastalıkları, daha sonra sosyal çevredeki göreceği saygı, hani sosyal çevrede sen şanslı mısın, şanssız mısın, travmalarımız özellikle psikolojiyle çok alakalı doğum haritası. Yani bir insan hani nasıl bir travma yaşamış, bunların çözülmesinde bile bizim çok yardımımız oluyor. Yani birçok aslında psikolog artık e, astrolojiden astroloji yardımı da alıyor, öyle söyleyeyim size. E, işte bilinçaltı, mesela bizim bilinçaltımızda gizli kalan konular e, doğum haritamızda e, bize ipucu veriyor.
Görünüyor.
Mesela doktorların atıyorum onuncu evinde ve birinci evinde genelde Şiron olur. Açıları hani iyiyse, e, yanında işte çeşitli gezegenler varsa işte bu anlamda başarılı olabileceğini gösterir. Atıyorum, bunları örnek veriyorum.
Hı hı.
Mesela çocuğumuz hangi alanlarda yetenek sahibi? Biz bunları öngörebiliyoruz. Yeteneklerine göre bu sefer mesleğe yönlendirebiliyoruz. Ya da diyebiliyoruz ki senin çocuğun şu sabit yıldızın etkisinde, tamam şu an ilkokul süreci sıkıntılı olabilir ama ileride şu sabit yıldızdan dolayı şöyle bir parlama gerçekleştirecek. İnsanlar arasından sıyrılabilecek. Biz bunları hep e, astroloji sayesinde e, görebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Hı hı.
Yani belki ev sahibi olacağı zaman, araba sahibi olacağı zaman bile dikkat etmesi gerekir.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunlar nedir? Zaten e, böyle önemli iş adamları, işte e, büyük işler başaran insanlar da hep astroloji yardımı alıyor. Geçmişte biliyorsunuzdur, artık herkes biliyor.
Evet.
Eskiden padişahlarımız olsun, işte büyük işte e, siyasiler olsun, herkes astroloji desteği alıyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, yani çok başarılı e, işleri araştırdıkları zaman astrolojik olarak çok böyle bakıldığı belli olduğunu çok astrolog söylüyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
Peki kraliyet yıldızları var bir de haritada gözüken. Ne anlama gelir?
Eee, evet, kraliyet yıldızlarımız. Eee, kraliyet yıldızları şöyle, bizim haritamızda, eee, mesela çok bahsetmez astrologlar genelde böyle sabit yıldızların etkisi o kadar çok bilinmiyor. Evet, artık gezegenleri herkes bahsediyor, konuşuyor ama, eee, asıl, eee, böyle gezegenlerden daha çok etkili olan sabit yıldızlar var. Eee, sabit yıldızlar bize bazen şan, şeref, şöhret, başarı, para getiriyor. Bazen de Allah korusun hastalık gibi kötü şeylere de sebep olan sabit yıldızlar var. Eee, sabit yıldızlardan kraliyet yıldızları var. Dört tane. Bunlar çok önemli. Bunlar kimin haritalarında oluyor derseniz, böyle işte, e, dünyada, ülkede tanınan isimlerin genelde haritasında oluyor. Eğer sizin doğum haritanızda kraliyet yıldızı varsa bir gün emin olun ki <chuckles> şöhret ol- olabilirsiniz.
Şöhret oluyor.
Ama tabii bunun bedelleri de var.
Tabii.
E, şöyle, e, şartları var sizin o sabit yıldızların aslında. Diyor ki mesela dürüstlüğünü kaybedersen, şöhret olduğun zaman, e, sen Daha kötü bir duruma düşeceksin. Tamam, çıktın zirveye ama dürüst olmazsan daha kötü bir duruma düşeceksin. Mesela bu Aldebaran yıldızının şartı. Regulus yıldızının şartı var. Diyor ki e, çok yükseleceksin. İnsanlar sana zarar da vermeye çalışacak ama sen insanlara iyilik yapmak zorundasın. İntikam ve öç duyguları seni beslediği zaman sen e, bütün verdiğim güzellikleri geri alırım, tepe taklak olursun. Mesela Antares yıldızı var. Antares yıldızı e, çok çalışacaksın diyor. İşte şartı, bir şartı bu. Ama çok başarılı olacaksın diyor. E, aynı zamanda Fomalhaut yıldızı var mesela. O büyülü bir karizma veriyor mesela. Biraz ünlülerden de örnek verelim. Hani bizim tanıdığımız isimlerden örnek verelim. Mesela Şeyma Subaşı çok merak edilen bir isim. Hep diyorlar ki işte Şeyma Subaşı'nın şansı keşke bizde olsa. Onda ne var ki acaba işte hani.
Ha.
Hep böyle işte duyuyoruz, konuşuluyor falan. Ee, örnek alanlar var, almayanlar var. Herkesin hayatı kendisine özel. Hmm, Şeyma Subaşı'nın haritasını bizim hocamız incelemişti. Hani merak edilen bir isim olduğu için. E, incele, sonra beraber inceledik. Şeyma Subaşı'nın Venüs'ü Regulus, e, pardon Aldebaran yıldızıyla kavuşumda. Eğer haritanızda İkizler Burcu'nda sekiz, dokuz, on derecelerinde bir gezegeniniz varsa sizin de e, bu Aldebaran yıldızınız var demektir. Venüs'üyle kavuşumda eşten, ikili ilişkilerden kaynaklı hayatına e, işte evet kraliyet yıldızı, işte para, işte şöhret, ün kazanacak ama bu sebepten dolayı kazanacak.
Kraliyet gibi yaşayacak. <laughs> Kraliyet yıldızı etkisi.
Ama onun da şartları var tabii ki onunla. Bilmiyoruz hani ileride uyacak mı, uymayacak mı? Birazcık hani riskli yıldızlar bunlar. Yani hani dikkat etmek gerekiyor.
Ama evlenmese yani birliktelikleri olmasa şans, o yıldız çalışmayacak mı orada demek?
Hayır, çalışacak, öyle bir birliktelik getirecek ona.
Hmm, anladım.
Yani öyle bir insanın ilgisini çekecek ve onun e, aracılığıyla o hayata kavuşacak. Aslında hani bu onun şansı. Hani başka birinin ona sunduğu şans değil. O onun kaderinde, doğduğu saatte. E, mesela Sirius B yıldızı var aynı zamanda kendisinde. Bu da bir sabit yıldız. E, bu da şunu veriyor. E, Şeyma Subaşı topluma çok böyle uygun, mesela herkes gibi e, storyler atmıyor örneğin. E, biraz daha sıra dışı davranıyor.
Hı hı.
Böyle olmayı e, gösterir. Mesela Tuğba Büyüküstün'de Sirius A var. Bu bütünsel bir güzellik de verir kadınlara. Onda daha çok topluma örnek olacak e, davranışlar yapma özelliği veriyor. Mesela başka örnekler de vermek istiyorum.
Sevinirim.
E, Hindistan lideri Gandhi, onda da Antares yıldızı var. Sigmund Freud, onda da aynı zamanda Antares yıldızı var. Mesela Trump, Trump'ın haritasında baktığımızda Regulus yıldızı var. Ee, Elvis Presley, bunda da aynı zamanda Fomalhaut yıldızı var. Hani bir sürü örnek var. E, vaktimiz yetmez hepsini söylemeye. Ben küçük küçük böyle isimlerle.
Hep siz bunlar araştırdığınız isimler değil mi?
Evet, tabii tabii biz e, ünlülerin haritası üzerinden de eğitim aldığımız süreçte e, hep çalıştık. Ben kendim de mesela e, inceliyorum merak edip işte şu ünlünün haritası ne diye. Çünkü doğum saatleri falan oluyor genelde ya da biz kendimiz e, bulabiliyoruz çalışarak.
Bulabiliyorsun. Çok uzun sürüyor mu doğum saatini bulabilmek?
Öyle. Doğum saatini bulabilmek e, yani uzun sürüyor, zor. Tutulmalar falan var devrede. Yani o bayağı e, şey zor bir işlem. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet, bayağı e, tarihleri karşılaştırıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet. Evet evet bayağı bir bilgi girmeniz gerekiyor. Kişiye de bir sürü soru soruluyor bununla ilgili.
Hı.
Birazcık zor bir işlem.
Evet.
<laughs> Meşakkatli.
Şimdi gök gökyüzü çok hareketli. Ee, neredeyse korona başladığından beri sürekli retrolar, tutulmalar, e, işte çok garip olaylar yaşıyoruz. Yani bir rahat edemiyoruz.
Evet evet.
Ee, peki şu anda bugün evet yirmi iki Eylül ama bu çekim işte olduğu zamanlarda yakın bir zamanda retro başlıyor galiba. Neler olacak e, etkileri retronun?
Evet evet. Merkür, Merkür, Merkür Retrosu'na geleceğiz.
Evet, ne zaman bitecek? Ondan sonra var mı başka bir şey gökyüzünde?
Ee, şöyle yirmi, yirmi yedi Eylül'de bir Merkür Retrosu başlıyor. Retrolar da birazcık yanlış biliniyor. Ben onun üzerine de biraz konuşmak istiyorum. E, retrolarda gezegenler geri gidiyor zannediyoruz biz. Ama gezegen e, Merkür aslında geri gitmiyor. E, sadece yavaşlıyor. Biz algı yanılmasından dolayı onu geri gidiyor zannediyoruz. Ve e, retroların öncesinde de şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Durağan pozisyona geliyor gezegenler. Doğum haritalarında e, durağan pozisyonda olması bir gezegenin daha tehlikelidir. Yani hani biz diyoruz ya retroda gezegen korkalım. Aslında en tehlikelisi durağan pozisyondur. Retrodan önce de bir durağan pozisyon var. Hani retro öncesi böyle bir iki gün hani dikkatli olmakta fayda var. Yani hani asıl o günlerde birazcık dikkatli olmak konusunda uyarmak istiyorum ben.
Ne gibi dikkatler mesela onlar?
Ee, ne gibi dikkatler? Ee, yani çok öfkeli olabiliriz, işlerimiz sapa sarabilir. Hani çok mesela bir toplantımız vardır, çok kötü geçebilir. Hani retro öncesi böyle yaşanan aksaklıklar, karışıklıklar, bir iş yapacaksak hani retro öncesine de böyle bir iki gün bırakmamalıyız. Hani diyoruz ya retro öncesinde halledelim ama retro öncesinde son bir iki günü birazcık e, kaos, karmaşa <laughs> bizi bekliyor.
Oluyor.
Evet. Hı hı.
Ne zaman bitiyordu retro?
on dokuz Ekim tarihinde bitiyor retromuz.
Hangi burçları en çok etkileyecek?
Ee, şöyle anlatayım. Ee, haf-, yani bütün burçları tek tek anlatmamı ister misiniz?
Siz nasıl istiyorsanız.
Ee, şöyle, e, bizim irili ufaklı böyle eskide kalan, e, sorunlarımız, problemlerimiz gün yüzüne çıkacak retroda. E, retrolar biraz hani yeni bir şeye başlamaktansa geçmişte kalan, e, sorunları halletmeyi aslında, e, göz, şey yapıyor, e, yapmamız gerekiyor.
Yarım kalan işlerimizi.
Yarım kalan işleri tamamlamak gerekiyor. Yeni bir işe başlamamak gerekiyor. Retrolarda, e, mesela iletişim sorunları.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen bir şey sorabilir miyim parantez içi?
Evet.
Yarım kalan işleri tamamlamak gerekiyor dediniz ya.
Hı hı.
O yarım kalan işler retro zamanından yarım kalan mı yoksa normal döngüde olduğumuz zamanda yarım kalan işleri mi retroda bitirmek gerekir?
Geçmişten kalan, yarım kalan işler. Yani,
Yani retroda olup olmaması önemli değil geçmişte.
e, retroda bizim önümüze geçmişte yarım kalan işler gelecek. Biz bunları tamamlamalıyız.
Hı. Anladım.
Yani geçmişte olması, e, zaten yarım kalıyorsa genelde geçmişte oluyor. O yüzden biz hani geçmişten gelen böyle yarım kalan işler diyoruz.
Hı. Anladım.
E, bunları tamamlamalıyız. E, bir de mesela eğitimde sorunlar, iletişimde sorunlar, işte yanlış mesaj, e, yollama riskimiz var, yanlış işte e-posta <laughs> atma riski, riskimiz var.
Ya da çapkınların yakalanma, çapkınların yakalanma riskleri olabilir.
E, bunlara dikkat edelim. E, yani evet, e, bunlar ortaya çıkabilir.
Mesajlardan <laughs> belki.
Gizli saklı konular da bazen ortaya çıkabiliyor çünkü.
Değil mi?
Evet. E, seyahatlerde sorunlar çıkabiliyor. Bir araba alacaksak retroda almayalım ama şu da yanlış biliniyor. Şimdi biz bir araba almayı planlıyoruz. Bir ev almayı planlıyoruz. Retro zamanında uygun bir araba bulduk ya da uygun bir ev bulduk. Bunu almalıyız. Hani diyoruz ya retroda bir şey yapmayalım. Önceden planlanan konuları retroda yapmamızda hiçbir sıkıntı yok. Ama, e, hiç taşınmayı düşünmüyorum, ev almayı düşünmüyorum. Retro geldi kapıda, işte retro yaşıyorum. Ya ben bir ev alayım deyip de gidip hemen ev alırsam o evden hayır gelmez. Ya da işte, e, retrodayım, alışveriş yapasım geldi. Biraz beklesen daha iyi olur. Hani büyük bir alışverişten bahsediyorum, küçük alışverişlerden bahsetmiyorum. Telefon alacağım. Karar verdim retroda telefon almaya. Alma. Retro bitsin. <laughs> Birazcık sabret, sonra al. İşte iş değiştirmek istiyorum. Retroda karar verdim. Ben bu işten sıkıldım, başka bir işe geçeyim. Yine yapmamamız gerekiyor. E, bu retro bizi, e, birazcık burçları da etkileyecek. Burçlara göre kısaca ben, e, bizi nasıl etkileyecek onları da anlatayım.
Tamam.
Sevgili koçlar, sizi, e, daha çok ikili ilişkiler ve ortaklıklarda problemler konusunda etkileyecek bu retro. Bu retroda lütfen ikili ilişkilere, e, dikkat edelim. Sevgili boğalar, sizi sağlık konusunda etkileyecek. Daha çok, e, işte böyle sağlık konusunda geçmişte, e, Üstünü örttüğünüz sağlık problemleri <laughs> gün yüzüne çıkacak. Hani ihmal ettiğimiz şeyler gün yüzüne çıkacak. Öyle söyleyelim. E, ikizler, ikizler birazcık e, eski aşklar geri dönecek ikizlere. E, ikizler eski aşkları yarım kalmışsa, hani böyle işte e, eski ilişkisinden bir telefon bekliyorsa <laughs> alabilir. İkizler burcunu bu anlamda etkiliyor. Bir de
Kendisi arasın mı? Eski bir ilişkisinde barışmak istiyorsa. Mesela ikizlere öyle bir pencere de açalım buradan.
o da olabilir, o da olabilir.
Olabilir. Bir şans yüksek olur yani.
Tabii verebilir, evet verebilir. Sürüncemede olan bir ilişkisi varsa o da bitebilir ikizlerin.
Bitebilir.
Evet. E, yengeçler, yengeçler dördüncü evden etkileniyorlar. Yani birazcık böyle aile içi sorunlar gündeme gelebilir. Taşınma mevzuları e, söz konusu olabilir. Yani öyle bir düşünceleri varsa yine de bu retro zamanı taşınmayıp daha sonrasında <laughs> bu işi beklemelerini tavsiye ederim.
Beklesinler biraz.
E, aslanlar birazcık araba kazalarına dikkat etsinler. E, böyle otomobillerinde arıza çıkabilir, telefonlarında arıza çıkabilir, kardeşlerle, yakın arkadaşlarla ilgili sorunlar, problemler yaşayabilirler. Başaklar birazcık maddi anlamda etkileniyorlar bu retrodan. Maddi konular gündeme gelecek Başaklarda. Maddi konularda böyle çok girişimci olmayalım, bütçemizi düzenlemeye çalışalım. Teraziler, teraziler biraz içine dönecekler. Zaten terazi burcunda gerçekleştiği için bu retro biraz böyle sorgulayacaklar hayatlarını. İşte ben neyim, nasılım, işte çok fazla münakaşaya girmeyi tavsiye etmiyorum. Bir şey söyleyeceklerse bağırıp kızmak isteyebilirler, huzursuzlanabilirler bu retroda. Lütfen böyle birazcık sakin kalmaya özen gösterelim. Akrepler, akrepler gizli kalan konular ortaya çıkacak akreplerde. Gizli düşmanları varsa onlar ortaya çıkacak. Aldatılma varsa bunu öğrenecekler. Yani bu konularda riskler taşıyorlar.
Ne, akrepleri sancılı bir retro bekliyor o zaman.
Evet, sancılı bir retro bekliyor. Mesela işte hastalıkları varsa onlar gün yüzüne çıkabilir. Böyle konularda dikkatli olmalarını öneriyorum.
Ve benim burcum.
Ee, evet, yaylar, yay mısınız?
<laughs> Evet, yay burcu.
<laughs> Geçmiş ilişkiler dönebilir yaylarda da. Evet, eski e, bir ilişkiniz varsa e, bunlar e, geri dönebilir. E, temkinli olmakta fayda var. Bunlar retro sonunda geri gidebilirler. <laughs> Öyle de bir uyarayım. Yani evet, başlayalım yarım kalan ilişkimize ama lütfen <laughs> birazcık temkinli olalım. E, Oğlaklar genelde iş hayatında etkilenecekler bu retrodan. Kariyer alanında etkilenecekler. Yeni bir işe başlamayıp işimizden de ayrılmayalım. Hani böyle iş konusunda bir e, düzenlemeye gitme çabası içinde olabilirler. Bence evet, birazcık dikkatli olsunlar.
Kariyer anlamında dikkatli olsunlar.
Kovalar eğitim, seyahat, işte mahkemeler, bu konularda haber alabilirler. İşte bekledikleri bir mahkeme varsa, işte bir eğitime katılmak istiyorlarsa seyahat edebilirler. Hani bu konularda sıkıntılar yaşama ihtimalleri var. Biraz erteleyelim.
E, balıklar, e, bu konuda eş gelirinden, işte tazminat konularından, miras konularından, böyle geçmişte kalan, e, bir miras beklentileri, bir işte davaları falan tazminat alacakları varsa bu konularda gelişmeler olabilir.
Yani mesela bir dava varsa açsınlar mı?
Yani davalar gündeme gelecek, öyle söyleyeyim. Yani gündeme gelecek, hani yeni bir davaya, e, başlamasınlar, eski bir dava söz konusuysa bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çünkü biz retroda ne yapıyorduk? Yarım kalan şeyleri tamamlıyorduk.
Kalan işleri tamamlıyorduk.
Evet.
Evet. Şimdi peki e, bir şey soracağım. Şimdi e, evet, retroya yorumladık. Bu genel bir yorum. Ama e, haritaya daha bakarsak retronun etkisini veya e, haritada bizim hayata ne kadar bizi zorlayacağı, ne kadar mücadele olacağı görünür mü haritada?
Evet. Evet, şöyle, nasıl ki bir deprem oluyor. Depremin şiddetinden biz yıkıcı olup olmayacağını anlayabiliyorsak, e, doğum haritasında da, e, gezegenlerin bulunduğu işte dereceler var. Ev girişlerinin dereceleri var. Bu dereceler çok önemli. Mesela yirmi dokuz derece, e, çok zorlu bir derece. Eğer işte Merkür'ünüz yirmi dokuz derecedeyse bu retrodan birazcık, e, fazla etkileneceksinizdir. Mesela, e, gezegenin bütün böyle enerjisinin açığa çıktığı noktadır yirmi dokuz derece. Patlama noktası. Yani çok fazla, e, etkiliyor insanları yirmi dokuz derece. Zorluk yaşatıyor, sıkıntı yaşatıyor. İşte, e, böyle etkilediği için haritasında yirmi dokuz derecesi olanlar aslında özel insan da deniyor bu insanlara. E, bazı ünlülerin haritasında gene yirmi dokuz dereceleri var.
Öyle mi?
Evet, ünlü olmuşlar belki, belki işte, e, çok para kazanmışlar, işte şöhret olmuşlar ya da büyük işler başaran insanlarda da genelde yirmi dokuz dereceler var. Bunlara da örnek vereceğim. E, zorlukların karşılığı da var, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla üzülmesin haritasında yirmi dokuz derecede gezegeni olanlar. Zor ama, e, kolaylıkları var. E, şöyle mesela örnekler vereyim size. Örnekler getirmiştim. Ee, Sezen Aksu'dan örnek verelim. Sezen Aksu'nun Venüs'ü yirmi dokuz derecede ve Regulus yıldızı, az önce bahsettiğimiz kraliyet yıldızıyla kavuşumda. Ee, ne yapıyor yirmi dokuz derece Venüs? Aşk ilişkilerinde, ikili ilişkilerinde çok fazla probleme yol açıyor. Ne yapıyor Sezen Aksu? İşte bir türlü yüzü gülmüyor. <laughs> Çok fazla mesela herkes üzülür biten ilişkisinde ama Sezen Aksu'nun üzüntüsü çok fazla delice olur.
Değil mi? Ama o üzüntülerden de şarkılar yazıyor.
Ne yapıyor? Üzüntülerden çok güzel şarkılar çıkıyor. Evet, Regulus yıldızı da şans veriyor ona orada.
Aynen öyle.
Onu zirveye taşıyor gördüğümüz gibi. Hani. E, o yüzden, e, çok fazla üzülmüyor. Mesela Morgan Freeman, e, ayı yirmi dokuz derecede ve Kova'da. Bu da birazcık benim de öyle bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Evet, ayım Kova'da yirmi dokuz derece.
E, bu biraz insana bilgelik veriyor. Yani yaşam felsefesini çözme, çok fazla bilgi sahibi olma özelliği veriyor. Ne yapıyor? Bu yaşam felsefesini, yaşamı anlatan, varoluşu anlatan belgeseller yapıyor zaten Morgan Freeman. E, ama
Yay burcuydu sanki aynı zamanda gibi hatırlıyorum ben ama doğru mu hatırlıyorum?
evet, Yay burcu olabilir. Burcunu şu an hatırlamıyorum ama evet, e, ama ayı yirmi dokuz derecede, onu not aldım sizin için.
Ben öyle hatırlıyorum yay burcu diye.
Nicole Kidman mesela, güneşi yirmi dokuz derecede.
O da yay burcu.
E, Nicole Kidman da, e, ne yapıyor? İşte güneş gibi gerçekten parlıyor ama kendi baktığımız zaman özel hayatında kendi, e, kendiyle alakalı problemleri vardır.
Evet.
E, büyük ihtimal hani zorluklar yaşamıştır. Başka mesela yirmi dokuz derecede yengeç olanlara müjde vereyim buradan. E, yirmi dokuz derece yengeç olanlara milyoner derecesi, genelde bu insanlar zengin oluyorlar. <laughs> Evet.
Öyle mi?
Mesela Merkür yirmi dokuz derecede ve Ayı yirmi dokuz derecede olanlar genelde sinema sanatçısı olabiliyorlar. Böyle tabii özel, e, şeyler, istatistikler de var. Bunlar hep olasılık çalışması. Biz zaten bunlara dayara-, dayanarak yorumluyoruz. Hani kafamızdan bir şey söylemiyoruz.
Hı hı.
Gelen bir veri var. Yıllarca biriken bir istatistik var. Biz ona dayanarak yorumlarda bulunuyoruz. Mesela Macron, e, Fransa lideri, evet, yirmi dokuz derece, e, onun da güneşi yayda.
Cumhurbaşkanı.
E, yani böyle özel insanların, e, haritasında bazen iki tane, üç tane yirmi dokuz derece gezegenleri oluyor. Bunlar onları çok zorluyor ama karşılığında, e, mükafatları da var, öyle söyleyelim.
Mükafatları var. Vay be.
<laughs>
Herkeste var mı bu kraliyet yıldızı? Bazı kişilerde mi oluyor?
Yok, kraliyet yıldızı dört tane. Bazı insanlarda var. Zaten o insanları parlatıyor. Sadece böyle kraliyet yıldızı demeyelim. O kadar farklı özel yıldızlar var ki haritalarda incelediğimiz zaman, hani, e, özeline indiğimiz zaman. E, hepsi çok değişik alanlarda şans, başarı, işte mesela bazı yetenekler, insanların bu yetenekleri genelde bu yıldızlar etkisiyle oluyor.
Evet.
Hı hı. Biz bunları görebiliyoruz astroloji sayesinde.
Gerçekten
Ben, e, şanslı olduğumuzu düşünüyorum ki zaten astrolojinin değeri günümüzde daha da arttı.
evet.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda herkes hemen hemen astroloji bilgisine sahip olacak diyor astrologlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet, temel olarak almak lazım bu bilgiler. Çünkü en azından kendi haritasını kullanabilmeli bence bir insan.
Hı hı. Aynen. Kendi haritasına vakıf olmalı, bilmeli.
Evet.
Hani ben neyim, neden dünyadayım, yeteneklerim neler, zorlanacağım konular neler, ana temalarıyla hangi sabit yıldızların özelliği etkisindeyim, hangi asteroidin etkisi var üzerimde, bunları bilmeliyiz bence.
Peki bir astrologla çalıştığımız zaman, bir danışmanlık aldığımız zaman e, bir kısa süreli mi alınıyor?
Hı hı. Evet.
Yani bir öngörü oluyor. Yoksa retrolar, tutulmalarla ilgili önümüzdeki yıllarda bilgiler veriyor mu?
Ee, şöyle, evet. Şöyle, e, Mesela biz doğum haritası danışmanlığı, natal dediğimiz bir doğum haritası danışmanlığı var. O bizim kadersel, hani bütün kaderimizde, bütün hayatımız boyunca yaşayacağımız şeylerin bilgisini veriyor. Ama biz ne yapıyoruz? Ee, günümüzün transitini, günümüzün işte gezegen konumlarını haritamızı etkilediğimiz zaman bir yıllık öngörüde bulunabiliyoruz. Daha fazla yıllık öngörüde de bulunabiliyoruz ama e, biz ben danışmanlıklarımda genelde bir yıllık öngörülerde bulunuyorum.
Hı hı.
Ama mesela ileriki tarihleri girersek programa bize ileriki yıllar hakkında da bilgileri tabii ki veriyor. Mesela biz neden diyoruz Türkiye'nin önünde işte bir altı yıl hani zor görünüyor. Nasıl biliyoruz? E, ileri tarihleri e, bilebiliyoruz.
iki bin yirmi beşe kadar mı o altı yıl yoksa yirmi yedi mi?
Yani şöyle, bu yılı da sayarsak <laughs> iki bin yirmi bir iki bin yirmi altıya kadar bizi zorluklar bekliyor.
Sıkıntı.
Evet.
Ama genelde iki bin yirmi üçte böyle bir o zorlukların, e, doğum sancıları gibi olup artık yükseliş dönemine geçip iki bin otuzlarda falan çok iyi gözüküyoruz.
Yükseliş dönemine, dönemine geçsek de hemen yükselemeyeceğiz.
Evet.
Yani o şeyler, geçmişten gelen yükler biraz bizim peşimizi bırakmayacak.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum. Yani hani birazcık daha zaman, hani çok yükselmemize diyeyim, bir altı yıl falan var.
Evet, herkes de çoğu astrolog iki bin otuz yılında Türkiye için çok iyi bir konumda.
Evet.
Ekonomistler de dünya ünlü aynı şeyi söylüyorlar.
Evet, evet.
Ya böyle paralel gittiği zaman astroloji çok iyi oluyor. Bu Covid döneminde en çok gördük bunu.
Evet. Hı hı, hı hı.
Gerek aşılar, gerek işte karantina zamanları.
Tabii seller, yangınlar, yani her şey böyle artık günümüzde gerçekten e, tahmin edilebiliyor. <laughs>
Evet, birazcık paralel gittiği zaman çok güzel oluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Valla Güzin Hanım çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten doğum haritasını bilmek çok kıymetli. En azından olasılıkları görüp ona göre yaşamak lazım. Gerek iş hayatında, gerek ilişkilerde, gerekse eğitim hayatımızda. O yüzden harita bilgisine sahip olun. Güzin Hanım'ı hemen hesaplarınızdan takip edip detaylı sorularınız varsa kendisine sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.